Görünmüyor.
Evet arkadaşlar, bugün oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi.
Teleport yok ki.
Bay ne yapıyorsun? Bay ne yapıyorsun ama ya? Bay kanalda böyle olması lazım. Bay hadi.
Hayır.
Bugün hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kardeşimle gel. Yanıma gelsene.
Ya tamam.
Yani buraya da teleport
Kardeşimle beraber oyun oynayacağız. Şimdi challenge yapacağız. Şöyle anlatayım size arkadaşlar. Burada kartlarda gördüğünüz yazı tura var. Tamam mı? Bay düzgün dur ya. Lütfen. Burada kartların üzerine yazı tura var. Bozuk paramız var. Tamam mı? Böyle göstereyim. Attığımız zaman oyun kartlardan birisini alacağız. Tamam mı arkadaşlar? Sonra da başlıyoruz. Tamam. Kim başlıyor?
Sen. En büyüğümüz sen çünkü.
Tabii ki de ben başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Ne çıkacak bana merak ettim.
Tura çıkacak.
Dolmuş mu?
Aa, yazı çıktı.
Şimdi buna bir şey soracağım.
Bu yazı. Arkadaşlar dur bekle. Alacağım ben.
Sıra bende.
Alacağım alacağım dur.
Hop.
Hayır.
Bana yazı çıktı arkadaşlar. Çok güzelim. Bakıyorum. Dur be bir ya hemen saldırma. Yazı olarak şuradan bunu alıyorum.
Vallahi öyle.
Açayım mı?
Şuradan da dur Bayezid. Bunu alıyorum. Şimdi at. Ne çıktı?
Yazı çıktı.
Hemen sana veriyorum. Bunlar.
Görevler nerede?
Al bakayım iki tane.
Sende mi iki tane var?
Ne?
Al bakayım.
Ben zaten hiç duymuyorum bir saniye.
Şimdi ben yapıyorum değil mi?
Sesim de full.
Başlatıyorum. Ben yapıyorum.
Arkadaşlar şu el yazısını okuyabilirsiniz.
Elleme. Tura.
Tura.
Oraya koy. Oraya koysana.
Bu niye el yazısı?
Öyle. Yazı çıktı yok artık. Yazı çıktı arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Öyle bir şey var. Vay anasını etrafım kanınca kanki.
Aldım valla.
Burada bir yerde.
Bekle.
Sen de sıra Bayezid. Hadi.
Açayım mı?
Çok heyecanlıyım.
Açayım.
Hadi at.
Açayım mı?
Hadi at.
Tamam.
Güzel.
Tura çıktı.
Şimdi canım benim.
Ha doğru.
Şunu alıyorsun.
Durum. Olsun, ben yine uçayım Sonra görüyorsunuz arkadaşlar.
İkili mi?
Buradan şunu alıyorsun.
Üçlü. Ya niye alıyorum?
Öyle baş bu oyun.
Sen bensin. Ben de senin.
Ben oynuyorum, başı buraya alayım. Bayezid ne yapıyorsun ya?
Ve yanına geldim.
Tamamdır, ben alırım. Bu da altın.
Ben de sıra sana tura çıktı.
Ah bakalım.
Merak ediyorum ben önce.
Sana tura çıkacak.
Tahta çıktı şimdi. Geç geç geç.
Allah'ım tura çıksın.
Tura çıktı maalesef.
Yes.
I don't have time.
Şuradan alıyorum. Ve şuradan
Saat yönünde 30 gerektiriyor.
Aha.
aldım.
Arkadaşlar bakın.
Sıra sende.
Aman tanrım diyorlar. Aha bir de kare oldu.
Para nerede?
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım oyunla.
Leave.
Açayım mı?
Hadi. İnşallah
Yazı çıktı. Yazı çıktı.
yazıdan şöyle. Al bakayım.
İki tane verecektim.
Şöyle.
Nereye gidiyorsun?
Devam ediyoruz. Bozuk Bey'i alayım ben.
Bekleyin arkadaşlar. Bakın. Bu bil bakalım kimin kartı.
Evet.
Bu da joystickle parmağın kartı.
Yanına geldik. Hayallerce.
Atıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız?
İnanmıyorum yeter.
Aa, tura çıktı.
Yes.
Ya inşallah niye bu hep tura çıkıyor ama?
Amin etmişlerdir. Allah'ım ne olur bana tura çıkmasın. Yazı çıksın. Allah'ım yazı çıksın.
Hadi sıra sende Bayezid.
Amin. Hemen olsun. Amin. Açıyorum.
Aç. Sana.
Yazı çıktı.
Aferin sana. Şuradan al. Ve şuradan
İki tane.
iki tane al. Al bakayım.
Ne konuştun ya?
Sıra bende arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bakın. Tura ve Island çok kötü bir şey olur biliyor musunuz?
Vallahi yemin ederim oyun konuştu bitmedi.
Tura Island. Tura Island.
Ben yapıyorum arkadaşlar.
C E
Çok heyecanlıyım. Aa, yazı. Bu tura mıydı?
Tura.
Tura çıktı maalesef gene bana.
Güzel güzel ama kare olarak almamız lazım.
İlk tane tura çıktı.
Ben kare olarak değil de tombul memelerlisi olarak istiyorum.
Açıyorum.
Hadi bakayım aç.
Yazı çıktı.
Yazı çıktı. Şöyle vereyim Barış sana. Al bakayım. Yazıdan sıra bende. <laughs>
Benim daha çok kartım var. Senin kaç tane var? O zaman sana 30 tane almıştım bir bak. Ondan kartından.
Atıyorum, atıyorum, attım.
At.
Aa, ne çıktı?
Tura.
Tura. Ya bu ne ya? Her dakika tura çıkıyor ya arkadaşlar.
Arkadaşlar bana amin ettim çünkü.
<laughs>
Siz bunu yapabiliyorsanız benim kanalım küfürlü. Girebilirsiniz. Yaramaz arkadaşlar.
Hadi hadi. Sıra sende Bayezid, oyna.
Tamam. Kötü gülüş yapacağım.
Hadi at.
Atsana.
Bekle. Ne kipik. Ne kipik.
Çok heyecanlı. Çok heyecanlıyım.
Yazı çıktı.
Yazı. Ya arkadaşlar görüyor musunuz kardeşimin şansına?
Bundan da ver. Bundan da ver.
Otura Bayezid.
Yok.
Otura. Sen hep yazı aldım.
Varım.
Sıra bende arkadaşlar.
Sen değilsin.
Tura.
Aa, tura çıktı gene.
Tura.
Ya arkadaşlar neden ben tura çıkıyorum?
Ben kimi dinleyeceğim ben de?
Şimdi açıyorum.
Ne dinleyeceğim? Sen de var bak burada.
Açıyorum.
Devam et.
Açıyorum.
Hadi at bakayım.
Benim yapalım.
Açtım.
Bakayım ne çıktı?
Yazı çıktı.
Ya bu ne arkadaşlar? Benim şansıma bakın ya.
Bak yazı yazıyor burada çünkü.
Konuşuyorum ben bununla ne?
Ya ona yazı çıkıyor. Bana hep tura çıkıyor arkadaşlar.
Bak sana sarmaşık çıkarsa yine tura olacak. Tura!
Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Bıktım artık turadan ya.
Sıra bende.
Dur ben alayım da.
Sarı parlıyor ya. O yüzden.
Şuradan. At şimdi.
Bir dakika, hepsine bastım abi.
Yazı çıktı.
Allah. Bakayım.
Yazı çıktı.
Bu yazı değil. Bu tura.
Yazı bak. Burada yazı yazıyor.
Neyi bulmamı ya neyi bulacağım?
Allah'ım ya.
Diğerine de başka kim var?
Al. Al.
İki tane daha.
Kurbanlar da burada var daha ben.
Ya şunlardan iki tane daha ver.
Hayır hayır. Bir tane bir tane.
Evet işte bu işte.
Ben de.
Seni bilmiyorum ben.
Sen yine tura çıkacak.
Allah'ım lütfen bana yazı çıksın ya Rabbim.
Ne olur tura çıksın ha Rabbim.
Ya öyle değil ama.
Tamam tura çıkmasın. Tura çıksın.
Abi bir şey oldu.
Tura çıktı.
Hayır. Yazı çıktı.
Tura.
Bu yazı Bayezid.
Ya yazı yazmıyor ki burada.
Bayezid yazı çıktı.
Ama yazı yazmıyor orada.
Bayezid bak bu tura, bu yazı. Bana yazı çıktı.
Ama sarmaşık bu.
Sıra sen de Bayezid'cim. Çok heyecanlıyım oyunda.
Ben buradan duvarlardan tırmanmayı çok seviyorum.
Ne çıktı?
Büyük konuşasım gelmiyor benim.
Yazı.
Yazı çıktı.
Sana çok az şey. Al bakalım.
Sıra bende.
Elini kapat.
Ha?
Kapat.
Ha.
Ya! Ne yaptı bunu bana?
Yaşasın.
Tamam. Devam.
Sıra bende.
Bulamıyorum ben.
Ay ne konuştunuz hadi ya.
Ya Allah'ım. Gördünüz mü kardeşim?
No problemo.
Bu ne?
Yazı.
Konuşu konuşu görev tamamladık. Ne kadar konuşuyorsunuz siz böyle ya?
Ay takıldı.
İki tane verdim.
Hayır.
İki tane.
İki tane bundan bir tane.
Evet tamam. Bak bende kaç tane var?
Sıra bende. Hayır şimdi saymayacağız. Ben sonra. Sonunda sayacağız.
En sonunda.
Böyle bekle.
Ya saymıyorum.
Burada kaç karakter vardı Zarfo? 6 mı?
Ben de sıra arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın tura çıktı sana. Tura tura.
Aa.
Kardımız bitti.
Yok bu sağ tarafı.
Neyse boşver.
Al bunu.
Hayır hadi. Sıra sende.
Yazı çıktı yaşasın yazı çıktı.
Al.
İki tane.
Merhaba hanımefendi.
Evet arkadaşlar bugünlük bay bay. Yarın görüşürüz.
Ama ters oldu.
Ve kartlarımıza bibi.